Haydi. Haydi.
Yalnız çok iyi be.
İyi tabii oğlum ya.
Nereden? Ne taraftan? Burada rampa çıkmayalım abi.
Oradan yukarı.
Düz gidek düz gelek bence. Buradan gidek. Rampa çıktım inerken bir daha yürürken çok şey olmuyor.
Haydi gelin.
Yusuf abi çok üşüdün abi. Biraz yürüyelim. Sen şapkanı tak abi.
Abi da biraz yürüyelim mi?
Tamam, yürüyoruz.
Belki şöyle gri şapka takaydık sana. Aferin bana böyle. Benim sadece ellerim üşüdü ya.
Ya abi dört nal yapsak sıkıntı yok. Benim elim uyuştu soğuk.
Abi siz pantolonun üstünden giydiniz değil mi onu? Ya onda. Taytı giydim üstüne onu giydim. Ben iki sadece tayt.
Evet, İnegöl Atlı Spor Kulübü olarak bugün İnegöl'ümüzde ilk kar yağışında atlarımızla doğaya çıktık.
Ay soğuk oldu. Tüm yeşil mükemmel.
Senden başkasını seven delidir.
Sen başkasını seven delidir.
Bütün çiçeklerin en güzelidir.
En güzelidir.
Arkadaşlarımız da doğanın verdiği
O şarkıyı tam bilmiyoruz ama.
Sevişen yer ama
özgürlük ruhuyla şarkı söylemeye başladılar.
Bildiğimiz bir şarkı söyle abi. He?
Tabiat insanın ruhuna iyi gelen, Allah'ın yarattığı, ıskalanmaması gereken en önemli etkenlerden biri.
Güldaniyeni söyle. Bildiğimiz bir şarkı olsun abi.
Tabiattan ayrı yaşayamazsınız.
Şarkı çok tatlı.
Bakın şu güzelliğe.
He?
Allah'ın hangi nimetini yalan sayarsın?
Evet arkadaşlar. Pinas'ta doğada hayat var.
Şartın hiç önemi yok. İnas'ta her zaman huzur var.
Her zaman çılgınca eğlenmek var. Koşmak var. Yağmur, çamur, kar, boran hiçbir şey demeden her seferinde güzel etkinlikler. İnas. Giderken sağda, dönerken solda.
Ya diyeceğim bir şey yok. Abi maşallah keyfimiz yerinde. Kar olsun, yağmur olsun, çamur olsun. Huzurumuz var çok şükür. İnas diyelim.
Neşemiz var.
Neşemiz yerinde.
İnas'ta şartların önemi yok.
<laughs> Evet. Gördüğünüz arkadaşlarımızın, grubumuzun sevinci.